Birisi çok terliyor burada. Siliyor habire kendine alıyor. <laughs>
Ben de burada oğlumu gördüm. Neredeyse ağlayacağım, o moddayım.
Evet, ne kadar da ağlasanız haklısınız.
Çok özledim çünkü onu.
Gurbet burası. Yani gurbettir. Ağlanabilirdi ama oğlunuz sağ salim ayakta ve şu anda Ada TV stüdyolarında Tavukçu Show'da elinden geleni yapıyor.
Evet.
İzleyenlerimize bir güzel kendini beğendirdi bugün Grup Harbor. Teşekkür ediyoruz. Bu oğlunuzla sizi baş başa bırakıyoruz.
Çok teşekkür ederim canım, bir tanem.
İki döner buyurun. <laughs>
Anneciğim, anneler günü kutlu olsun. Sizleri çok seviyorum, sizleri çok özledim. Hani bağlandığınız için de çok teşekkür ederim. Bu terleme olayını da annemden aldım bu arada.
Seni çok özledim yavrum.
Ailede tek terleyen annemle biziz.
Bu olayda ben sana Olcay'la hemen ilk yardım gönderiyorum.
Abi. <laughs>
Acil servis.
Çok teşekkür ederim. İyisinizdir umarım. Programı beğenmişsinizdir.
Çok beğendik. Eltisi bağlarını söylersen çok sevinirim.
<laughs> Aslında o öyle tatlı bir sürpriz olacak annem <laughs> senin için. Söyleyeceğiz. <laughs> Anne çok.
Heyecanlandın değil mi sen de? Evet, gayet, gayet doğal. Anne ne iş yapar?
<laughs> Annem ev hanımı. Ev hanımı.
Ev hanımı, baban.
Babam memur emeklisi. Marketimiz var. Bir de kız kardeşim var. O da Gazi Üniversitesi'nde resim öğretmenliği son sınıf okuyor.
Ne kadar güzel. Acaba evde kim var? Sor bakayım annene başka.
Anne evde kimler var?
Baban, kardeşin, hepimiz buradayız.
Ya, ya.
Hepimiz seni seyrediyoruz. Bak babanı veriyorum.
Şimdi ben seni ağlatmaz mıyım? Dur. Şimdi ben seni ağlatmaz mıyım?
Yok ağlatma abi. <laughs>
<laughs> Evin esas dönerini vereceğiz biraz sonra. <laughs> Baba ismi ne?
İsmail.
İsmail Bey ile eğer de bir konuşabilirsek efendim çok mutlu olacağız. Oğluyla bir hasret gidersinler.
Tabii buradayım, buyurun.
Alo.
Merhaba, iyi yayınlar diliyorum.
İsmail Döner Bey.
Doğum gününüz kutlu olsun diyorum bu arada.
Efendim teşekkür ederim. Bu arada inşallah kırılmıyorsunuzdur. Hani soyadıyla ilgili espriler yapıyoruz. Benim soyadım daha da komik. Tavukçu. Yani tabii.
Öyle mi? <laughs>
<laughs> Tavukçu Şov oradan alıyor ismini.
Biz alıştık artık yani senelerdir bu şekilde.
Buyurun efendim, size oğlunuzla bir baş başa bırakalım. Şöyle bir hasret giderin.
Teşekkür ederim. Sağ olun, iyi günler diliyorum.
Evet İlker.
Nasılsın babacığım, iyisin?
Teşekkür ederim oğlum, sağ olasın. Sen nasılsın?
İyidir. Beğendiniz mi umarım programı grupça?
Puan tabii beğendik, devamlı seni seyrediyoruz. Burada Kıbrıs TV'nin abonesi olduk yani sayende.
Evet. <laughs> Teşekkür ederim.
Ada TV. Efendim bir düzeltme yapalım.
Ada TV'nin tabii abonesi olduk.
Hani hakkımızı yemeyelim değil mi? Hak verilmez alınır.
Devamlı seyrediyoruz.
Pankart basalım şuraya.
Muhtemelen Kıbrıs Televizyonu <laughs> diyecekleri.
O zaman sen düzeltiyorsun. Hangi TV'desin şu an?
Ada TV'deyiz babacığım.
Hangi şovdasın?
<laughs> Tavukçu Show'dayız.
Tabii Ada TV'de Tavukçu Show'dayız.
Evet efendim. Evet.
Çok teşekkür ederim. Çok sağ ol babacığım.
Tabii biz biz teşekkür ederiz. Yani gerçekten iyi dakikalar geçiyoruz. Bugün Anneler Günü işte. Anneleri ziyarete gittik. Ondan sonra Naci dayımlarını gönderdik. Doğru koşa koşa eve geldik hemen sizi seyretmek için.
Teşekkür ederim. Çok sağ ol.
İyi ki de yetişmişiz yani. Çok memnun olduk. Çok teşekkür ediyorum. Allah'a emanet ol diyorum.
Sağ ol babacığım.
İsmail Bey.
Gözlerinden öpüyorum.
İsmail Bey.
Efendim.
Efendim sizden son bir arzum olabilir mi?
Tabii buyurun.
Şimdi kardeş de galiba kardeşi de orada. En azından şöyle bir tadımlık da onun sesini duysun da.
Tabii hemen veriyorum. Zaten kaçıp duruyordu köşe bucak.
Çocukcağız uyuyamaz bugün, üzülür.
Hemen ona veriyorum. Bir saniye. İyi günler diliyorum.
Benim yanımda bir rulo peçete var. Sen hiç merak etme. Ben terledikçe göndereceğim sana.
<laughs>
<laughs>
Canım nasılsın, iyi misin?
Abi, iyiyim abicim, sen nasılsın? Ya ben çok özledim seni böyle görünce çok mutluyum.
Vay be, alkış ya. Vay be canım be.
Bayağıdır görüşmedik. Hani gidemiyordum, gitmiyordum Türkiye açıkçası işlerden dolayı.
Evet, internetten görüşebiliyoruz ama böyle yüz yüze görünce daha bir farklı oluyor. Çok özledim seni ya.
Ben de çok özledim.
Yalnız çok güzel bir ses tonu var.
Kız kardeşim kendisi de çok güzeldir.
Heh, şarkı okur mu?
<laughs>
Şarkı okur hiç duymadım aslında kız kardeşim şarkı.
Bak sen dedin ya çok güzeldir. Nasıl hoşuna gitti baba.
Şarkı okuma, benim yeteneklerim daha başka.
<laughs> Allah bağışlasın ileride.
Çok pis.
Evet.
<laughs> Abilik zor.
<laughs> Abicim çok teşekkür ediyorum. Senin de sesini duymak istedik. Allah sağlıklar, sağlıklar, güzellikler versin hepimize.
Ben de teşekkür ederim.
Sağ olun.
Amin hepimize.
Bundan sonra Tavukçu Şov'u izlemeye devam edin ama ricam olacak sizden.
Tabii ki de, tabii ki de izleyeceğiz. İzleyeceğiz sizi sürekli olarak.
Hatta bir gün sürpriz yap, bir telefona bağlan. Ben o dönerin küçük <laughs> en küçük dönerim ben de.
Tamam. <laughs>
<laughs>
Anlarsınız zaten direkt döner diye yazınca "Aa, bu bizim İlker'in kardeşi" diye.